He?
Bir şey yok ki. Domates var.
Bunun içinde işte.
Domates ve erik var. Erik de vardı.
Ha, erik varmış.
Altında erikler var, alın.
Sen de burayı çek.
Selamun aleyküm. Biz bugün Sıla-i Rahim yapıyoruz.
Sinek. <laughs> Tövbe estağfurullah.
30 sene önce yaşadığımız Pirler Köyü'ne gittik.
Aldın mı?
Onun videosu Aybike'nin kanalında. Varmış diye erik. Oo, erik. Şimdi de Akçapınar'a geldik. Mezarları ziyaret edeceğiz önce.
Dedem. Bu tuğlaları niye buraya koymuşlar?
Ne?
Tuğlaları.
Kapı ileri doğru gidiyor herhalde.
Selamun aleyküm ey ehli kubur.
Gitmesin diye.
Bu nereye gidiyor? Sade.
Akçapınar Köyü'nün mezarlığı.
Dedem. Buralarda hep Akçapınar'da ölenler mi var?
Burası bizim sülalenin mezarlığı.
Hı hı.
Fatma Çelik bence kim?
Nerede Fatma Çelik?
Burada.
Yengemin anneannesi.
O Gülsüm ablam var ya.
Bu yengenin anneannesi Fatma Çelik bence. Bu dedenin dedesi.
Bak bu Azra'nın baban dede,
Ha.
Bu da dedenin en büyük dedesi.
ay dede.
Bu dedenin dedesi. Bu dedenin babaannesi.
Bu?
Öbürkü annesi, babası dedenin.
Bu Azra'nın dedesi.
Ha şey. O da imammış.
Bu da şey,
Alaka.
Aksu. Bunlar var ya.
dedenin amcası bu.
Bunlar nefes darlığına falan çok iyi
Bir şey değil o.
Ne?
geliyormuş. Toplayalım bunları.
Neye iyi geliyormuş?
Nefes darlığına.
Ne denir onlara?
Kaynatıyormuşum bunu.
Ha, toplayam ama mezarlıktan toplanır mı?
Bir şey değil ama kötü bir şey değil.
Olmaz mı ya? Poşet var mı poşet?
Mezarlıktan bir şey alınıp inmez derler. Bu da dedenin halası, Raboş'un babaannesi.
Babaannesi.
O alınmaz, yenmez denilmesinin sebebi
Bu da Asım deden.
zaman odun olarak keser, bilmem ne yaparlar keser.
Ay aralarında bir ay varmış ya. Zeynep halamla Fatma halam arasında.
Kuruturlar yani o yüzden. Ve demişler ki insanlar yenmez.
Bir ay yok.
Bir ay.
Yok canım.
O 2020 bak. Bu da 2020.
Bir ay yok kızım. Daha fazla. Bir sene falan vardır.
Kimi?
Zeynep halamla Fatma halam bir ay var aralarında.
Doğrudur.
Bu kayınvalidemin mezarı, bu kayınpederin mezarı.
Onunki Nisan, bununki Mayıs.
Doğrudur, doğrudur.
Değil mi bakayım? Evet.
Doğrudur yani.
Okuyun bakalım hadi hepiniz birer Fatiha okuyun.
Poşet bulalım.
Sare de yengesinin babasının mezarına gitti.
Var mı poşet buralarda?
Sare en önce, yeter yeter çok toplama.
Kimin mezarı orası?
Mustafa amcanın.
Hangi amcamın?
Sare en önce onun mezarına gitti.
Hangi amcamın?
Koşa koşa. Hamza'nın babasının ya.
Ha.
Bizim köy mezarlığı çok güzel bir yerde. Hem yolun kenarında hemen hem de manzarası çok güzel. Bizim de yerimiz, dönüp dolaşıp geleceğimiz yer burası. Herkesin mezarlığı burada farklı. Her sülalenin mezarlığı farklı yerde.
Orası Çelik bence.
Evet, burası bizim mezarlık. Orası mesela şu başka bir ailenin mezarlığı, şu başka bir ailenin mezarlığı. Herkes yan yana gömülüyor. Allah rahmet eylesin hepsi. Mekanları cennet olsun. Nur içinde yatsınlar. Ya işte öyle.